Vatandaşımıza gelen elektrik ve doğalgaz faturaları elbette yüksektir. Ama buna rağmen Türkiye hem fiyat hem bunun asgari ücreti oranı bakımından vatandaşlarına en uygun tarifeli elektrik ve doğalgaz hizmeti sunan ülkelerin başında gelmektedir.
Yani yanlış zamanda yanlış iş yapanın bedelini tüm toplum çok ağır ödüyor. Bu bedeli şu anda inanılmaz yüksek elektrik faturaları olarak her hane halkı ödüyor. İnanılmaz yüksek doğalgaz faturaları olarak toplumumuzun büyük bir kesimi bu yanlış kararların faturasını ödüyor. Yani döviz kuru dört aylık bir sürede sekiz otuzdan on üç buçuğa çıkmasaydı ne elektrik fiyatları bu kadar artardı ne de doğalgaz fiyatları bu kadar artardı. Yani bir tek kişinin yanlış bir tezinin inatla, ısrarla koskoca bir ülkeye dayatılmasının sonucunda seksen dört milyon bedel ödüyor. Bu yanlış uygulamaların sonucunun bedelini herkes ödüyor. Vatandaşlarımız şu anda sadece sabrediyor. Yani seçim günü nasılsa bir gün gelecek diye vatandaşlarımız sadece sabrediyor. Eğer hala bugün itibariyle vatandaşlarımızda